Günaydın. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Teyzeme kahvaltıya gidiyoruz. Sesimize gel diyorlar. Keşke gözlük alsaydık ya. Gözlük alsaydık dedim çünkü aşırı güneşten rahatsız oluyorum. Ben bir keresinde başka teyzemin havuzunda yüzdüm güneşlenirken. Ama öyle tam öyle güneşli de değildi yani. Bir on beş belki de yirmi dakika yatmışımdır güneşleneyim diye, bronzlaşayım diye. Ay inanamazsınız, beynimin içi kaynadı. Beyin kanaması <laughs> geçirecektim resmen. Ondan beridir güneşe aşırı aşırı dikkat etmeye başladım. Ayağa kalktım, havuzun içine düştüm. Kendimi böyle toparlayamamıştım. Bizimkiler nereye doğru gidiyor? Şimdi teyzeme kahvaltıya gideceğiz. Bahçede olacağımız için e, galiba böyle simit, poğaça vesaire bir şeyler alacaklar diyecektim. Çöp varmış, çöp atacaklarmış. O yüzden o kadar yürümüşler. Neyse teyzemle görüşürüz güzel güzel kahvaltılarda. Ay ne güzel kuşlar ötüyor.
Kakamızı mı aldın?
Aşkım. Canım. Ama yani yanlış biliyorsun. Efendim. Merhabalar, günaydın. Halıya basma canım. Orada kenarda durur musun? <laughs> Teyzem. El cihazlarımla yaptım, ağızlarına layık.
Azıcık Yani ben gene başarılıyım. Ya, gerek yok. İki gelmeye sen de istemişsin, ben de istedim.
Aynen öyle.
Zaman nerede teyze?
He?
Zaman nerede? Takmadım. Oo.
Evet, şöyle dut ağacının altında.
Beni niye çekiyor? O anlamadım. Ben çekilmemek için kenara çıktım, sofrayı çekti. Ben böyle çıktım, bak bak bak.
Ha, şöyle simit ve poğaça aldık. Teyzem de e, kızartma yapmış. Peynir çeşitlerinden koymuş. Sevda ablamın dün akşam yaptığı kurutmalık patlıcan ve böyle yeşilin içerisinde kahvaltımızı yapacağız. Hamakta sonra kahvaltısını yapan sağlanabilir tabii. Sevda ablanın bana yaptığı iyilik mi, kötülük mü?
Ha, tamam. Tamam, tamam.
Ben gelinlik giyeceğim abla.
Burada güneşten gözükmüyor.
<laughs> Ay çok iyi ya.
Çeker atarsın ya da sonra. Ha, şimdi oldu.
Ekmeğimiz sımsıcaktı da
Şimdi oldu, tamam, şimdi oldu.
Tamam, o köşeden, ha oradan ağrı baktır ha.
aldığımızdan beri bu anı hayal ediyorduk.
Tam köşeden. Ha öyle dur.
Hareket etme lan.
Az yaklaştır şeyi yanına.
Kavga var. Kavga var aslında arkadaşlar. <laughs> Şakacıktan.
Çok doğal bir ortam. Kazlarımız, horozlarımız, köpeğimiz var. Şimdi havuza geçeceğim. <laughs> Havuz da şu leğenmiş. <laughs> Havuza geçeceğim şimdi.
altmış santim.
Zaten tamam, o ayrı.
Boy mu?
Hı.
Ama o dolabın bitiş yerini hesapladık mı peki?
Hesapladık.
Ha, bakayım. Yani peteğin olduğu yerde bitsin. Hatta o kadar da büyük olmasın ya.
Yan taraflar yok mu hayatım?
Arkadaşlar biz birazcık güneşlendik. Allah'ım kaşlarım simsiyah olmuş. <laughs> Aynasız kaşlarımı boyayınca ben. Can da geliyor. Ee, Can'la buluştuk. Evden ölçü aldık ve bakın nereye geldik. Eskici pazar. Eskici yazdığına bakmayın. Hiçbir böyle ürün eski veya ikinci el değil. Can Bey de geldi. Bir saatimiz var.
Sıcak. Çok sıcak.
Kafayı yedik değil mi? Hadi gel hemen girelim. İçerisi serindir. Su alsana bir tanem orada.
İnşallah.
Size beğendiğimiz mobilyaları da göstermek için sabırsızlanıyorum. Ya mobilya bakacağız dedim ama tam story çekmelik harika aynalar yok mu sizce de? Evin bir köşesine şöyle boy aynası almayı kesinlikle düşünüyorum. Çünkü gelen ürün tanıtımlarımı ve storylerimi bu şekilde yapabilirim. Can Bey kaldı orada. Tablolar var. Ay şunlardan bizim eve almak çok istiyorum. Gerçekten Can Bey kaldı.
Şunu alacaktım da bunu.
Şöyle bir üçlü minik.
Bu iki yetmişe bir doksan abi.
iki yetmişe bir doksan.
bir doksan.
Fiyatı nedir peki?
Can iki yetmiş değildi bizim oda.
üç sekiz yüz abi fiyatı.
Kaç?
üç bin sekiz yüz lira.
Anladım.
Çalışma odasına şöyle bir köşe istedi ama daha küçük.
Farklı renk şeyleri, ha, bunlar var.
Farklı renkler de var.
Ee, üç sekiz yüz elli.
Yani şuradan ikili baklalı kısım olmaz, olmaması lazım.
üç sekiz yüz. sekiz yüz. sekiz yüz. Şu. Peki kumaşın bir özelliği var mı bunların?
Bunlar e, beyefes kumaş. Bunlar da içerkendir abi.
Şu kaz ayağı mı oluyor? Şunlar çok tatlı duruyor.
Bunlar leke tutma içertmiyorlar.
Ha,
Bunlar da abi.
Baksana.
bunlar leke tutmayanlar.
Tabi bunlar beyefes kumaş.
Hmm.
Sadece kumaş bildiğimiz kumaş.
Evet. Taşıyalım, fotoğraflarını da çek.
Bence de. Şöyle minderlerinin şeyi bile çok tatlı. Ne diye geçiyormuş?
Pufuduk köşe.
Pufuduk pufuduk. Çalışma odan mı olacak senin?
Pufuduk köşe. Evet. Ben orada çalışacağım.
Bakın Can'ın gömleğini ben aldım. Ben beğendim.
Evimize
Ben hediye ettim. Güzel değil mi?
çantamı soruyorlar. Dur çantamı görmesin kimse. Birisi aman Allah'ım o çantayı gördükçe daral geliyor.
Çanta. Sevgilim çantanı da ben hediye etmiştim sana. Hatırlıyor musun? Askere giderken asker hediyesi.
Pufuduk köşe. üç sekiz yüz. Fotoğrafını çektim mi ben?
Yani fotoğrafını, videosunu çektim. Şunu gördüm. Tüylü aydınlatma. Can dedi ki Muratoviç aklıma geldi dedi.
Hiçbir kişiler.
Sonra olayım bu dedi. Şu arkadaşlara gösterdi. Aşırı sever müzik. Ben de satrancı beğendim. Çok güzel biblolar, objeler, sehpalar var kızlar. Aşırı. Ay mis gibi kokuyor. Hı?
Bak şeyler var.
Gerçekten çok farklı.
Hı?
Burada e, bir koltuk beğendik.
Bir bakabilir misiniz?
Şöyle rengi de burada. İçindeki minderin rengi.
Hatice Hanım, hangi- neyi soracaksın? Üç tane mi soracaksın?
İki tane üçlü, yani tek üçlü fiyatını sorabilirsin. Can şu rengini çalışma odasına değerlendirmek istedi.
Hoş geldin. Bu iki tane üçlü fiyatını öğrenmek istiyorduk.
Ben salona şöyle bir renk olabilir dedim.
Abisi iki tane ev neresi olacak kardeşim benim?
Bu, bu şekilde yatak oluyormuş. İyi ki böyle bak. Hayatım aşağıdan ne yukarıdan istersen.
Yukarıdan mı?
Hı hı. Ne kadar?
Yani.
iki otuz.
Evet.
Sanki ben orayı iki yirmi gibi hatırlıyorum ama ölçelim. Bu akşam ölçelim olur mu? Eve geçince.
Ölçelim işte. E, kartvizit alabilirsek abi.
Bu şekilde kalkıyor.
Tabii.
Minderleri yerine geliyor.
Arkasına da yazar mısın zahmet?
Yazayım.
Ben çok beğendim.
Yo, çok modern, çok güzel bir takım.
Ben de beğendim.
Spor.
Sade aynen şık. Ama bu rengi mi diyorsun, bu rengi mi diyorsun?
Bunu ben salonda kur. Hayır, ben bunu salonda kullanacağım. Böyle al istersen bunu sen çalışma odanda kullan.
Anladım.
Hadi ileride mesela evimiz olduğunda ikisini aynı odada da kullandığımızda abes durmayacak renkler. Ben bunu salonda kullanmak isterim. Çok hoşuma gitti. Çok spor bir şey. Bir tane şöyle bir köşe koltuk takımı baktık. Can'ın kendi tercihi olduğu için renkte bir şeye karışmayacağım. Şu ölçülerini hemen kartvizitin arkasına yazıp işte fotoğrafını çekiyoruz. Eve gidince tekrardan ölçü alacağız. Arkadaki mesela daha büyük. Şimdi şöyle Evrim Ticaret'ten Can şuradaki T V ünitesini çok beğendi. Fiyat sormak için girdi.
Parası var.
Evet.
Peki ver
Yok, tek, teklisi olsa da yani şey oluyor. E, O kadar fiyat değişilmiyor yani. dört bin iki yüz, dört bin beş yüz o kadar.
Tamam. Çok şık.
Onun beyazı oluyor mu ki?
Evet.
Sipariş üstü geliyorlar.
Gri de oluyor, beyaz da oluyor.
Hmm. Beşlisi mi dedi? Kaç?
Ona Bluetooth da oluyor, o müzik de var onda.
Hmm.
Müzik de dinleniyorsunuz.
Nasıl müzik dinleniyor? Hoparlör falan mı?
E, şey, e, Bluetooth'a Bluetooth'a bağlanıyorsunuz.
Hmm.
Hoparlörü kaçlık hoparlör var bunda?
Canım müzik deyince zaten akan sular duruyor tabii.
Hoparlörü kaçlık hoparlör var? Nasıl yani?
Ee, şey, te- sizin telefondan içerisine giriyor yani.
Yok, e, tamam giriyor da hoparlörü nerede?
Bununla giriyor. Ne bileyim.
Şimdi şöyle göstereyim. Birçoğu kapandı gerçi. Biz en son geldiğimiz için dokuzda kapanıyor arkadaşlar. Aynısından yol üstünde Avcılar'da da var. Birçok yerde vardır zaten. Eskici pazar diye geçiyor. Gördüğünüz gibi içerisinde hiç de öyle e, ikinci el mağazalar yok. Silverland, Vestel, Siemens, beyaz eşyalar var. Bellona var, Merinos var, halı, kilim, her şey var yani. Bence evlenecek çiftler buraya bir bakıp aşağı yukarı bir fiyat alışverişi yapabilirler. Her bütçeye çok uygun da var. Çok pahalı olarak da var. Biz çıkıyoruz. Kapandı zaten. Gel canım.
Görsünler ya, niye görmesinler? Çantaya çok yorum gelince Can hala çantanın içindekilerin videosunu çekeceğiz.
Hı.
Can bana takipçilerim dedi ki kayınbabanla video çekecektin, söz vermiştin, neden çekmiyorsun dedi.
Ne dedi? O zaman en yakın zamanda kayınbabanın yanında bekleniyorsunuz.
Sen babana söyle. <laughs> Gerçi bu videodan da şu an duyuyor olacak muhtemelen ama. Neyse. Bilgisayarımın olmadığı zaman da Can geliyor, bilgisayarını getiriyor, işlerimi hallediyorum, gidiyor sağ olsun. Çok stresliymiş değil mi mobilya işi? İnsanın kafası doluyor.
Yok, stresi sadece rahat rahat geniş bir de hayır şu da var.
Ben mi çok stres yapıyorum? Hiç de yapmıyorum. Yapmıyorum.
Bir de geniş geniş rahat zaman bakacaksın. Son yarım saat bir saat kalınca
Çalışıyorsun hayatım.
hayır, hayır bugün eve baktık, evden çıktık, o yüzden böyle koştur koştur, o yüzden şey yaptık, stres yaptık.
Ben stres yapmıyorum. Kafam karışıyor sadece. Her şey alt üst oldu yani. Şu rengi, şu modeli seviyorum dediğim her şey alt üst oldu. Ha, evin küçüklüğünden değil, ne bileyim daha farklılarını gördükçe, model çeşidi çok oldukça insanın kafası karışıyor galiba biraz. Bilmiyorum.
Ama bir takipçimiz sayesinde çok güzel bir firma keşfettik. Yarın, yarın onu yapacağız.
Kapıyı dışarı açacağız.
Yarınki e, videomda o firmayı da yer vereceğimizi umut ediyorum.
Hı, onu söyleyelim.
Çünkü o firma bana umut verdi bu akşam.
Evet. Bana da çok umut verdi. İnşallah güzel sonuçlar alırız.
Aynen. Daha fazla gecikmeden o zaman izleyen herkese teşekkür ederim.
Çantanı? Çantanı, çantanı.
Alayım mı?
Al.
Durdurdun mu videoyu? Görünce çok soruyorlar.
Allah'a emanet ol. Bilgisayar var içinde arkadaşlar.
Allah'a emanet olun.
Görüşürüz. Beni Instagram'dan takip eden arkadaşlar kafamın mobilya konusunda ne kadar karışık olduğunu, e, fark etmişlerdir. Gerçekten de, e, hani ev tutulup işte bu mobilya bakma işine girmeden önce şöyle olur böyle olur aman onda ne var diyen ben. Ha, öyle olmuyormuş maalesef ki. Instagram'da bakmadığım mobilyacı kalmadı. Pinterest diye bir uygulama var biliyorsunuz. Orada çok yaratıcı fikirler bulunuyor. Orada, e, kendime bir şablon oluşturdum ve bütün beğendiğim görselleri kaydettim. E, en son bir soru sordum. Bir takipçim güzel, e, soru da özel veya hani hazır, e, aldığınız güzel ölçülü mobilya yapan bir mağaza dedim. Bir takipçim atmış. İnternetten araştırdım. Ben bir markayı araştırırken sadece o markanın görsellerini değil, e, şikayet vardaki şikayetlerini de araştırıyorum. İşte ne kadarı çözümlenmiş vesaire. Bir tane şikayet yok arkadaşlar. E, o yüzden de güzel geldi ve tasarımları çok güzel. Yorumlar çok güzel. E, sosyal medyada bütün alanlardan takip ettim. Bize de çok yakın Avcılar'da. Yarın Can iş çıkışı geldiğinde oraya gideceğiz. Ben de Hem yatak odası hem salon için. Ee, başka da yok sanırım. Yatak odası ve salon. Başka bir yere özel yok. Masayı Ikea'dan alacağız. Ona karar verdik. Hatta müsait olduğumuz bir gün gidip almayı bile düşünüyoruz. bir Temmuz'dan sonra açılsın. Can'ın izinli olduğu bir gün. E, çünkü Ikea'nın bu tarz stokları hemen tüketebiliyor. İnternetten almak zorunda kalıyoruz. Biz en azından mağazada görelim. İnternetten de alsak o şekilde gelir diye düşündük. Ee, öyle yani. Yarın bir gideceğiz. Bütün böyle yaptıracağım, ölçülü yaptıracağım şeylerin e, böyle tarzıma uygun olanlarını Pinterest'ten ekledim. Göstereceğim. Ee, özel ölçülerini. Aa, Can, sineklik ölçüsü alacaktım Can. Gitti. Evden eve uğrayıp sineklik ölçüsü alacaktık. Neyse. Ben yarın alır onu atarım olmadı. Gideceğiz bakalım bir fiyat çıkaracaklar. Ben hemen üç D Max diye bir uygulama var. Şimdi Can da ben de e, tasarım, grafik tasarım, web tasarım işlerinden çok iyi anladığımız için o uygulamalarda bir çizim yapılmasını istedik. Yapılacakmış inşallah. Bakalım konuşacağız. Ne çıkar, ne kadara çıkar, hayalimizdeki gibi bir şey olur mu? Bu arada Can'la bizim hiç tarzımız uymuyor arkadaşlar. Ben ona diyorum ki mutfak zaten benim. Salon da benim do- dolayısıyla Amerikan mutfak olduğu için. E, yatak odası da benim. Tam çalışma odası senin diyorum. Kendi fikirlerine, benim fikirlerime karışma. Ben çalışma odasına hiç e, karışmıyorum diyorum. Ondan sonra orada birazcık böyle şey yapıyoruz. Renk konusunda özellikle. Bir de ben e, çok gülünç ama hani böyle ayağınızı parmağınızı sürekli koltuğa falan kapıya vurur, yani vurduğunuzda çok acır ya. Ya ben şu sol ayağımı sürekli vuruyorum ama inanılmaz derecede vuruyorum. Günde üç beş kere vuruyorum artık. Yani hani yine mi ayağını vurdun deyip tepki vermiyorlar. Can çekişiyorum resmen. Ee, bu rahatsızlığımdan dolayı bazen ayağımda aksama oluyor. Onda ama bilmiyorum. Her gün olmuyor ama oldu mu günde iki üç kere oluyor kesin sanki. Ee, bugün çok fazla oldu. Hatta bugün koltuk takımı bakarken bir koltuğun ayakları hafif dışa doğru olunca Can dedi ki sen ayağını çok vuruyorsun. <laughs> Olmaz, bakma ona. Gerçekten durum o kadar vahim olmaya başladı. İnşallah geçecek. Canım ayağım, seni seviyorum. Sen de beni sev ve yapma öyle kötü şakalar bana. <laughs> Moral önemli. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu zorlu, koşuşturmacalı ve güzel süreçte yanımda olduğunuz için de teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu kapatıyorum. Hemen YouTube'a yükleyip uyuyorum. Acayip yorgunum.